6. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sevgi Yayınları 6. Ünite Vücudumuzdaki Sistemler ve Sağlığı Sayfa 198, 199, 200, 201, 202, 203, 204, 205, 206, 207, 208 1. Bölüm Denetleyici ve Düzenleyici Sistemler Etkinlik Soruları ve Cevapları. 6. Sınıf Sevgi Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı 1. Bölüm Denetleyici ve Düzenleyici Sistemler Cevapları. 6. Sınıf Sevgi Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 198 Cevabı. Sinir sistemi. Sinir sistemimizi oluşturan yapı ve organlar, merkezi ve çevresel sinir sistemi olmak üzere iki kısımda incelenir. Aşağıdaki şemayı ve sinir sistemi resmini inceleyiniz. Sinir sisteminde görevli organları, okulunuzdaki insan sinir sistemi modeli, levhası ya da şeması üzerinde gösteriniz. Bu organların vücudunuzdaki yerlerini belirtiniz. Cevap. 6. Sınıf Sevgi Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 199 Cevabı. Uyuşturucu ve alkolün insan vücuduna olumsuz etkilerini beyinciğin görevleriyle nasıl ilişkilendirebilirsiniz? Tartışınız. Cevap: Alkolün en fazla tahribata neden olduğu organ beyindir. Alkolün doğrudan etkisi mantıklı düşünme, karar verme ve hareket etme yeteneklerini bozmasıdır. Bu etkiler, alkol alımının hemen ardından görülür ve ciddi kazalar, yaralanmalar ve hatta ölümlere neden olmaktadır. Alkol, beyin hücrelerini öldürdüğü için zamanla beyin küçülür, hafıza zayıflar. Erken yaşlanma ve bunamaya neden olur. 6. Sınıf Sevgi Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 201 Cevabı. 1. Aşağıdaki kutucuklarda yer alan terimleri uygun açıklamalarla eşleştiriniz. Cevap. Beyin, omurilik soğanı, omurilik, beyincik, çevresel sinir sistemi. Beyin, öğrenme, hafıza ve yönetim merkezidir. Omurilik soğanı, omurilik ile beyin arasındadır. Omurilik, iç organların yönetimini sağlayan merkezdir. Beyincik, denge merkezimizdir. Çevresel sinir sistemi, beyin ve omuriliği vücudun diğer organlarına bağlar. 2. Aşağıdaki etkinliği sıra arkadaşınızla birlikte yapınız. 30 cm'lik bir cetvel alınız. Sıra arkadaşınıza cetveli üst ucundan tutmasını söyleyiniz. Başparmağınızı ve işaret parmağınızı cetveli tutacak şekilde cetvelin alt ucu, sıfır noktası, hizasında bekletiniz. Sıra arkadaşınız, parmaklarını size haber vermeden açarak cetveli serbest bıraksın. Siz de elinizi aşağı yukarı hareket ettirmeden cetveli en kısa sürede tutmaya çalışınız.
Cetveli kaçıncı santimetrede tuttuğunuzu kaydediniz ve bu işlemi 3-4 kez tekrarlayarak elde ettiğiniz sonuçların ortalamasını alınız. Sonuçlarınızı sınıf arkadaşlarınızın sonuçları ile karşılaştırınız. Aşağıdaki soruları etkinlikteki gözlemlerinizden yararlanarak cevaplayınız. Cevaplarınızı defterinize yazınız. A. Düşen cetveli her seferinde aynı noktasından mı yakaladınız? Yoksa yakalama noktası değişti mi? Neden? Cevap, düşen cetveli her seferinde yakalama noktası değişti. B. Cetveli tutmaya çalışma işini düşünerek mi yaptınız? Cevap, hayır, düşünerek yapmadım. C. Cetveli daha kısa sürede tutmaya çalışmanız refleks olabilir mi? Neden? Cevap, evet, refleks olabilir. Refleksler, ani hareketlerdir, bilinçsiz ve hızlı bir biçimde gerçekleşir. Ç. Refleks hareketleri her zaman aynı şekilde mi gerçekleşir? Cevap, hayır, refleks hareketleri her zaman aynı şekilde gerçekleşmez. D. Refleksleriniz, etkinliğe katılan arkadaşlarınızla aynı mıdır? Neden? Cevap, hayır, reflekslerimiz farklıydı. 6. Sınıf Sevgi Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 202 Cevabı. İç salgı bezleri vücudumuzdaki sistemleri denetlemek ve düzenlemek için uyarıcı maddeler salgılayan yapılara ne ad verilir? Cevap, İç salgı bezleri. İç salgı bezlerinin salgıladığı ve doğrudan kana geçen uyarıcı maddelere ne ad verilir? Cevap, hormon. Çok korktuğunuzda, heyecanlandığınızda ya da üzüldüğünüzde vücudunuzda ne gibi değişiklikler olur? Cevap, korktuğumda, heyecanlandığımda ve üzüldüğümde vücudumda bazı değişiklikler olur. Çok korktuğumda ve heyecanlandığımda kalp atışım hızlanır, terlemeye başlarım. Üzüldüğümde ise göz bebeklerim büyür. 6. Sınıf Sevgi Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 204 Cevabı. Çocukluktan ergenliğe geçiş öğrencilik hayatınıza başladığınız dönemle bugün yaşadığınız dönem arasında hayatınızda ne gibi değişiklikler oldu? Cevap, fiziksel ve ruhsal olarak değişimler oldu. Bu sene geçmiş yıllara göre bedeninizde bir fiziksel değişim yaşıyor musunuz? Cevap, evet yaşıyorum. Sesinizde bir değişim oldu mu? Cevap, evet, sesim kalınlaştı. Arkadaş seçiminde, arkadaşlarınızla oynadığınız oyunlarda, karşı cinsten arkadaşlarınızla iletişiminizde, eskiye göre bir farklılık hissediyor musunuz? Cevap, evet, sevdiğim arkadaşlarımla sevdiğim oyunları oynuyorum. Bu sorulara vereceğiniz cevaplara göre ergenlik dönemine girdiğinizi söyleyebilir misiniz? Açıklayınız. Cevap, bu değişiklikler ergenlik dönemiyle doğrudan ilgilidir.
6. Sınıf Sevgi Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 205 cevabı, zaman zaman yalnız kalmak istediğiniz, gereksiz yere sinirlendiğiniz, anneniz ya da babanızla tartıştığınız, çevrenizdekilerle çatıştığınız oluyor mu? Bunların nedeni ergenlik dönemindeki ruhsal değişimler olabilir mi? Tartışınız. Cevap, evet oluyor ve bu ergenlik dönemindeki ruhsal değişimlerle doğrudan ilgilidir. 6. Sınıf Sevgi Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 206 cevabı, 1. Ergenlik döneminde hem ruhsal hem de bedensel bir takım değişimler geçiririz. Erkeklerde ve kızlarda gözlemlenen farklı değişimlere ait oldukları bölümlere, ortak olan değişimleri de şemanın kesişim bölgesine yazınız. Cevap. İkinci aşağıdaki kendimi seviyorum etkinliğini, verilen açıklamaları dikkate alarak aşama aşama yapınız. Kendimi seviyorum resim kağıdının üst kısmına fotoğrafınızı yapıştırınız. Eğer fotoğrafınız yoksa kağıdın üstüne ad ve soyadınızı yazınız. Fotoğrafınızın altına memnun olduğunuz ya da gurur duyduğunuz özelliklerinizi, renkli boya kalemlerini kullanarak sevdiğiniz renkte yazınız. Resim kağıdının arka yüzüne bu kez sevmediğiniz özelliklerinizi, yine renkli boya kalemlerini kullanarak hoşlanmadığınız renkte yazınız. Resim kağıdının arka yüzüne yazdığınız her özelliğinizin altına, böyle olsa bile kendimi seviyorum ya da böyle olduğu zaman bile kendimi seviyorum biçiminde ifadeler yazınız. Yazdığınız bu ifadeleri sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Hazırladığınız kağıtları, fotoğraflı yüz öne gelecek şekilde sınıf panosuna asınız. Cevap, bu etkinliği kişisel özelliklerinize göre yapmalısınız. 6. Sınıf Sevgi Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 207 cevabı, ergenlik döneminin sağlıklı bir şekilde geçirilmesi için neler yapılabileceği ile ilgili araştırmanızın sonuçlarını sınıfta arkadaşlarınıza sununuz. Cevap. Çevremizle sağlıklı ilişkiler kurmalıyız. Yaşadıklarımızla ve sorunlarımızla ilgili duygu ve düşüncelerimizi güvendiğimiz kişilerle paylaşmalıyız. Vücut temizliğine önem vermeliyiz. Beslenmemize dikkat etmeliyiz. Alkol, sigara, uyuşturucu ve zararlı maddelerden uzak durmalıyız. Resim, müzik, spor gibi sosyal etkinliklere katılmalıyız. 6. Sınıf Sevgi Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 208 cevabı, denetleyici ve düzenleyici sistemlerin diğer sistemlerle düzenli ve eşgüdümlü çalışması bireylerin ergenlik dönemini sağlıklı geçirmesinin toplumsal açıdan önemi nedir? Tartışınız. Cevap, toplumdaki iletişimi, hoşgörüyü, paylaşımı, yardımlaşmayı, dayanışmayı artırarak huzurlu bir ortamın oluşmasını, dolayısıyla toplumların da sağlıklı olmasını sağlar. Fotoğraftaki çocuk ip üstünde dengesini nasıl sağlamaktadır? Denetleyici ve düzenleyici sistemde görevli yapı ve organlardan hangisi, hangi sistemlerin düzenli ve eşgüdümlü çalışmasını sağlamaktadır?
Cevap, sinir sistemi ve iç salgı bezlerinden oluşur. 6. Sınıf Sevgi Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 209 cevabı, sistemlerin eşgüdümlü çalışması. Defter kalem etkinlik basamakları. Vücudumuzdaki sistemlerin birlikte ve eşgüdümlü çalıştığını somut olarak kavrayabilmek için aşağıdaki metni okuyunuz. Yarışmacının yarış sırasında yaptığı etkinliklerin ve vücudunda gerçekleşen olayların bir listesini çıkarınız. Bu etkinlikteki olaylardan hangisinin hangi sistem tarafından gerçekleştirildiğini defterinize yazınız. Ben bir sporcuyum. Dağ bisikleti yarışmalarına katılıyorum. Yarışma sırasında geçtiğimiz yerlerde bir taraftan yolu gözleyip kontrol ederken, bir taraftan da çevredeki çeşitli çiçeklerin kokularını soluyorum. Kuş ve böcek seslerini duyuyorum. Yokuşlarda pedal çevirirken daha çok yoruluyorum. Bütün bacak ve kol kaslarım ağrıyor, nefesim sıklaşıyor, kalp atışlarım hızlanıyor, terliyorum. Terleme sonucu su kaybedince susuzluk hissediyorum ve bir elimle bisikleti kontrol ederken diğeriyle su kabını çıkarıp su içiyorum. Bu beni serinletiyor. Diğer yarışmacılar arkamdan yaklaşınca, onların arkasında kalma kaygısıyla heyecanlanıyor ve telaşlanıyorum. Yarışın sonlarına doğru, çok enerji harcadığım için açlık hissediyorum. O zaman yanımda bulunan şekerli içeceklerden içiyorum. Yarışı başarıyla bitirme düşüncesi beni mutlu ediyor ve bana her şeyi unutturuyor. Bu metinle ilgili aşağıdaki soruların cevaplarını defterinize yazınız. Sorular 1. Bu sporcunun yarış sırasında yaptığı etkinliklerden ve vücudunda gerçekleşen olaylardan hangileri vücudumuzdaki hangi sistemle ilişkilidir? Cevap, beyincik ile ilgili olabilir. İkinci, bu sistemlerdeki yapı ve organların denetlenmesi ve düzenlenmesinde hangi hormonlar etkili olmaktadır? Cevap, koklama, duyma, açlık, susuzluk, yorgunluk gibi hormonlar etkilidir. Üçüncü, bu metin, vücudumuzdaki sistemlerin birlikte ve eşgüdümlü çalıştığını yeterince yansıtıyor mu? Neden? Cevap, evet yansıtıyor, bir olayın nelere sebep olabileceğini açıkça söylemiş. 6. Sınıf Sevgi Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 210 cevabı. Birinci, aşağıdaki kutucuklarda verilen iç salgı bezleriyle bu bezlerin ürettikleri hormonları eşleştiriniz. Cevap: Tiroid bezi, hipofiz bezi, böbrek üstü bezi, eşeysel bezler, pankreas. Tiroid bezi tiroksin. Hipofiz bezi büyüme hormonu. Böbrek üstü bezi adrenalin. Eşeysel bezler erkeklik hormonu, dişilik hormonu. Pankreas insülin, glukagon. İkinci kutucuklardaki numaraları kullanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız.
Birinci kaç numaralı kutucuklarda iç salgı bezleri verilmiştir? Cevap: böbrek üstü, tiroid, hipofiz, pankreas 1, 3, 5, 7. İkinci kaç numaralı kutucuklarda hormonlar verilmiştir? Cevap: tiroid büyüme hormonu, hipofiz 3, 4, 5. Üçüncü kaç numaralı kutucuklarda kan şekerini düzenleyen bezin adı ve bezin salgıladığı hormon verilmiştir? Cevap: pankreas 7. Dördüncü kaç numaralı kutucukta korku, heyecan, sevinç anında salgılanan hormonun adı verilmiştir? Cevap: adrenalin 6. Beşinci kaç numaralı kutucukta büyüme hormonu salgılayan iç salgı bezinin adı verilmiştir? Cevap: hipofiz 5. Altıncı kaç numaralı kutucukta ergenlikte salgılanarak dişi ve erkeklere ait özelliklerin oluşmasını sağlayan hormonları salgılayan bezin adı verilmiştir? Cevap: eşeysel bez 9. 6. Sınıf Sevgi Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 198, 199, 200, 201, 202, 203, 204, 205, 206, 207, 208 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.